Merhaba kardeşlerim, Allah'ın selamı üzerinize olsun. E, dualarımız, dileklerimiz, hacetlerimiz hepinizin vardır. Şimdi <clears throat> dualarımızın kabulü için, hacetlerimizin, dileklerimizin kabulü için muazzam bir namaz var. Dilek namazı deniyor buna. Hacet namazı, dilek namazı dediğimiz o namaz nedir onu anlatacağım size bu dersimizde. Dikkatle beni dinlemenizi tavsiye ederim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız da bizi mutlu edersiniz. Allah razı olsun derim şimdiden. Kardeşlerim, hacet namazı diğer bir deyişle dilek namazı olarak adlandırılmaktadır. Dünyada ya da ahirette, yani dünyaya dair veya ahirete dair bir isteği olanların kıldığı dört rekatlık bir namazdır. En az dört rekat olarak kılınan hacet namazının kılınışı on iki rekat olarak kardeşlerim eda edilebilir. Hacet namazı, dilek namazı on iki rekat. Peki nasıl kılınır? Hangi dualar okunur? Nasıl niyet edilir? Hepsini anlatacağım inşallah. <laughs> Şimdi az önce bahsettiğim üzere hacet namazının kılınışı, bu on iki rekat namaz dört rekat olarak var, tavs- kaynaklarda tavsiye edilen bir de on iki rekat var. Hacet namazı en az dört rekat kılınır, sekiz rekat veya on iki rekat da kılınır. dört rekat olarak kılınan hacet namazının birinci rekatında Fatiha'dan sonra zammi sure olarak Ayetül Kürsi okunur. Diğer üç rekatında ise Fatiha suresinden sonra bir tane İhlas, ardından birer tane kardeşler, ee, estağfurullah düzeltiyorum. İlk rekatta değerli kardeşlerim Fatiha suresi okunur. Fatiha'dan sonra Ayetül Kürsi okunur. Diğer üç rekatta aynı. Fatiha'dan sonra birer tane İhlas, Felak ve Nas okunur. Her rekatta da. İkinci rekatta da, üçüncü rekatta da, dördüncü rekatta da. Elham'dan sonra, Fatiha'dan sonra yani Zammi sure yerine kardeşlerim İhlas, Felak ve Nas suresi okunur.
Nasıl niyet ederiz? Niyet ettim Allah rızası için hacet namazı kılmaya diye niyet ederiz kardeşlerim. Veya dilek namazı kılmaya diye niyet ederiz. Allahu Ekber der, tekbir alırız. Elimizi bağlarız, namaza başlarız. Subhaneke okuruz. Euzu besmele çekeriz. Fatiha-i Şerife okuruz. Ondan sonra üç tane Ayetül Kürsi okuruz. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Sonra rüküye gideriz, secdeye gideriz, ikinci secdeyi yaparız, kalkarız. Kıyama dururuz, ikinci rekat. Besmele çekeriz, Fatiha okuruz. Sonra sırasıyla İhlas, Felak, Nas okuruz. Sonra rüküye gideriz, secdeye gideriz. İkinci secdeyi yaparız. Otururuz, Ettehiyyatü okuruz. Tahiyyata otururuz. Orada Ettehiyyatü duasını okuruz. Sonra ayağa kalkarız, üçüncü rekattayız. Besmele çekeriz, Fatiha okuruz. Sırasıyla İhlas, Felak, Nas surelerini okuruz. Rükuya gideriz, secde yaparız. Doğrulur, ikinci secdeyi yaparız. Ve dördüncü rekata kalkarız ayağa. Dördüncü rekattayız. Besmele çekeriz. Fatiha okuruz. Sırasıyla İhlas, Felak, Nas okuruz. Rükuya gideriz. Secdeye gideriz. İkinci secdeyi yaparız ve son oturuş kade-i ahire yaparız. Orada Ettehiyyatü, Allahümme salli, Allahümme barik, Rabbena dualarını okuruz. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Sağa sola selam vererek namazımızı tamamlarız. Hacet namazı, dilek namazı genellikle üç aylarda kılınmasını, ondan sonra perşembe gününü cumaya bağlayan gecelerde kılınması tavsiye edilir. Aynı zamanda Müslümanlar için mübarek gece olarak kabul edilen kandil gecelerinde de kılınır kardeşlerim. Hacet namazı bu şekildedir ee, sevgili dostlar. Bir de namazdan sonra hacet duasını okuruz. Hacet duası, bu meşhur bir duadır kardeşlerim, hacet duası. Dilek duası da derler buna. Hacet duası diye kaynaklarda geçer. Duada şöyle kardeşim, namazdan sonra okuruz bunu da. Ellerimizi açarız, amin deriz. Allahümme inni es'eluke tevfika ehlil huda ve a'male ehlil yakin ve münasahate ehlit tevbe ve azme ehli sabrı ve cidde ehlil haşye ve talebe ehlil ragbe ve taabbude ehlil vera ve irfane ehlil ilmi hatta akhafuk. Allahümme inni es'eluke mehafeten tahcizuni an ma'siyetike hatta a'mele bi ta'atike amela estahikku bihi ridake ve hatta unasihake bittevbeti havfen minke ve hatta uhlisa leken nasihate hubben leke ve hatta etevekkele aleyke fil umuri ve husne zannin bik. Subhane halikin nur. Amin. Bu da çok güzel bir dua, biliyor musun? Bunu ezberlemek lazım. Ezbere bilmiyorsan yüzüne bakarak metinden, telefondan, bilgisayardan da okuyabilirsiniz. Anlamı ne demek? Allah'ım senden hidayet ehlinin başarısını, yakin ehlinin amellerini, tevbe ehlinin öğütleşmesini, sabır ehlinin azmini, korku ehlinin ciddiyetini, senin rızana rağbet gösterenlerin talebini, takva ehlinin ibadetini, ilim ehlinin irfanını isterim ki senden hakkıyla korkayım. Allah'ım senden öyle bir korku isterim ki o beni sana isyandan men etsin. Öyle ki sana itaat ile öyle amel edeyim ki onunla senin rızana ereyim. Senden korkarak samimiyetle sana döneyim. Sırf senin sevgini kazanmak için halis nasihat edeyim. Her işte sana güveneyim, sana dayanayım. Sana güzel zan bekle, besleyeyim. Nurun yaratıcısı olan Allah Celle Celaluhu her türlü noksan sıfatlardan ve kusurlardan münezzehtir. Ve hacet namazının ardından kardeşler bu duayı okuruz. Ondan sonra Allah'ın izniyle bu duayı da okuduktan sonra dileğimizi isteriz. Böylelikle namazımızı da tamamlamış oluruz. Allahu Teala Celle Celaluhu bütün dua ve niyazlarımızı dergahı izzetinde kabul ve makbul eylesin. Allahu Teala cümlenizin ve cümle ümmeti Muhammed'in yar ve yardımcısı olsun. Allah'a emanet olun kardeşlerim.